Herkese merhaba arkadaşlar. Cihangir Orhun'u Neva'nın kaçırılmasından sorumlu tutuyor. Orhun polise ifade verirken Cihangir Hira ile konuşmaya gelecek. Cihangir Hira'dan Neva'nın nasıl kaçırıldığını öğrenmeye çalışacak. Hira yaşadıklarını anlatırken gözyaşı dökecek. Hira, Neva'yı kurtarmak için hiçbir şey yapamadığını söyleyecek. Cihangir Hira'yı sakinleştirerek Hira'nın bir suçu olmadığını söyleyecek. Orhun, Hira ve Cihangir'i görecek. Hira'nın Orhun'a arkası dönük olduğu için Orhun her şeyi yanlış anlayacak. Orhun, Cihangir'in Hira'yı aslında rahatsız ettiğini düşünecek. Bu nedenle Orhun, Cihangir'i duvara doğru itecek ve Cihangir'in canını yakacak. Hira Orhun'dan durmasını ve her şeyi yanlış anladığını söyleyecek. Orhun yine de kimsenin Hira'ya dokunamayacağını söyleyecek. Orhun öfkesini kontrol etmeli ve Cihangir bir daha Orhun'un biricik karısına dokunmamalı. Aksi halde Cihangir Orhun'un polis tarafından tutuklanmasını da isteyebilir. Orhun Neva'yı bir an önce bulsun ve bu konu artık kapansın. Orhun hayalini kurduğu gibi Hira'yı bembeyaz gelinlikler içinde görsün. Orhun ve Hira tüm kötülüklerden uzakta mutlu olsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak bize destek olsun lütfen. Neva'nın kaçırılmasından bence Perihan cadısı sorumlu. Perihan cadısı Orhun ve Cihangir arasındaki kavgayı alevlendirmek istedi. Perihan, Cihangir ve Orhun'un birbirine zarar vererek birbirlerini bitirmesini istiyor. Ama Orhun Neva'yı bulacak ve kendini aklayacak. Cihangir ve Neva yakında Orhun'un aileye verdiği önemi de bu sayede anlayacak. Aslında Perihan'ın yaptığı bu kötülük yakında Cihangir ve Orhun arasındaki düşmanlığın bitmesine yardımcı olacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.